Akşam erken iner mahpushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne de çatal yürek civan mert oluşun. Kâr etmez, inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mahpushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda, duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır. Gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymağa pislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Volta'dayım ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim. Dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya. Başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yaralanır sigaram. Bir duman alırım dolu, bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin ama akşam erken iniyorum hapishaneye ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya.